Ya şöyle, Trump acaba geldiğinde gerçekten düzeltebileceği, durdurabileceği bir şey bulabilecek mi?
Hı hı. Hı
Sorusu var. Yani Trump, ben de son dakikalarına yetişebildim. Hocamın, Osman hocamın ki çok değer veririm, düşünceleri benim için çok önemlidir. Trump'ın savaşları durdurmak istediğini, çatışmaları durdurmak istediğini düşünenlerdenim. Çünkü Trump bir Amerikan milliyetçisi.
hı.
Ama aynı zamanda bir ticaret adamı. Ve Amerika'yı tekrardan eski mali yönü güçlü dönemine döndürmek istiyor. Çünkü Amerika'da çok ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Yani Amerika'da enflasyon söylenenin iki katı olduğu söyleniyor. Yani vurgulanıyor.
Hı hı.
Çünkü yani tamamen hakimiyetin özel sektörde olduğu bir ülke ve özel sektörün yönettiği, finans güçlerinin, devlerinin yönettiği bir ülke.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Maaş zamları düşük olsun diye enflasyonu düşük tutuyorlarmış. Öyle gösteriyorlarmış. Amerika'da yaşayan dostlar anlatıyor.
Çok ilginç.
Tabii çarşı pazar çok yangın yeri. Yani bizde sürekli birileri konuşuyor ama yani Amerika tabii inanın yani oraya giden, hatta muhalif, Türkiye'de muhalif kimlikli dostlarımla sohbet ediyorum.
Bir Amerika hayali var bizim ülkemizde. Öyle de bir gerçek var. Hı hı.
Yangın yeri diyorlar. Yani açık açık yangın yeri.
Ya macera dolu Amerika kalmadı artık.
Kalmadı. <laughs> Dünya değişiyor. Bakın 36 trilyon dolar borcu olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Her bir Amerikalının 106 bin dolar borcu var şu an. Her bir Amerikalının. Ve 36 bin doların, 36 trilyon dolar, özür dilerim 36 bin diyorum.
Estağfurullah.
36 trilyon dolarlık bir ulusal borç ve bu 36 trilyon dolarlık ulusal borcun yıllık ödemesi ilk defa Amerika'da şöyle hesaplanıyor.
Hı hı.
Bütçenin işte gayri safi yurt içi hasıla toplamını ilk defa %100'ünü geçti deniyor.
Hı hı. Hı.
Yani ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Geri ödemesi için şunu söyleniyor. İlk defa savunma bütçesini geçiyor yıllık geri ödemesi faiziyle beraber deniyor.
Hı hı.
Amerika'nın 800 milyar dolarlık 1 trilyon dolara yakınlık bir savunma bütçesi vardır.
Hı hı.
Bunu geçiyor deniyor.
Faizi 900 milyar dolar falan diye bir bilgi gelmişti hocam.
Yani inanılmaz bir çöküş yaşıyor. Şu an Amerika Birleşik Devletleri inanılmaz anlamda, mali anlamda bir çöküş yaşıyor. Şimdi Trump bunu toparlamak isteyecek. İlk zaten aslında kavgası bu. Ya dışarıya çok fazla şey yapmıyor. Diyor ki ben diyor şu kavgalar bitsin. Yani ticaret hani güvenliği sever.
Hı hı.
Yani hocam çok daha iyi bilir. Yani güvenliğin olduğu yerde iş adamı güvenliğin olduğu yerde yatırım yapar.
Estağfurullah.
Tabii ki.
Trump da böyle bakıyor. Diyor ki ben diyor burada diyor çatışmalar işte örneğin İsrail'in saldırgan politikaları şunu yapabilir.
Hı hı.
<coughs> İsrail'in sonuna kadar arkasında duracak mesela.
Evet.
Netanyahu'yu koruyacak.
İsrail'in güvenliğini ve varlığını tehlikeye düşürecek durumlara izin vermeyecek.
Girmeyecek. İzin vermeyecek.
Evet.
Ama şunu da yapacak. İsrail'e de diyecek ki, birilerine diyecek ki İsrail'in kazanımlarını koruyun diyecek belki.
Hı hı.
Yani İsrail'in kazanımı dediğine işgal ettiği yerler.
Evet.
Ama şunu da yapacak.
İsrail'e bulaşırsanız beni bulursunuz karşınızda. İsrail'e de diyecek ki kardeşim sen de dur artık.
Sakin ol.
Bir Suudi Arabistan'la normalleştirin, biraz para kazanayım. Diyecektir mutlaka.
Ha.
Çünkü Suudi Arabistan'ın önündeki en önemli engel de ne? Normalleşme sürecinde İsrail'in Filistin'e yaptığı soykırım, uyguladığı soykırım ve burada İslam dünyasının göstereceği reaksiyon.
Doğru, doğru. Tabii.
Ve açık açık söylüyor. İki devletli çözüm olmadığı sürece, burada İsrail saldırganlığı süreci devam ettiği sürece ben normalleşmeye giremem diyor. Şimdi Suudi Arabistan haklı olarak bunu söylüyor. Yani şimdi bu noktada Trump'ın işi ama kolay değil. Çünkü öyle bir cehenneme sokuluyor ki bakın şurada Rusya'da dolaşan harita. Amerika'nın, Almanya'nın ki Almanya biraz geri adım attı orada.
Hı hı.
Dedi böyle böyle ben dedi verirsem dedi savaşın içine dahil olurum dedi.
Tabii tabii tabii. Hatta biz geçen hafta onu konuştuk.
Yani Scholz'un açıklaması.
Ne olur ne biter diye.
Scholz yani biraz işler değişince rasyonel akla dönmeye başladı herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bir de İngiltere'nin şimdi ATACMS füze sistemleri, GMLRS var mesela Lockheed Martin Amerikan ordusunun resmen şirketi yani tedarikçisi. Onların ürettiği bunlar Amerika. Taurus Alman.